Elimizde böyle bir parçamız var. Hemen bu parçayı ön düzlemden çizmeye başlayacağım. Şöyle hemen başlayalım. Ön düzlemde bir çizim başlattım. Şurada bir dikdörtgen çiziyorum ve şurada bir dikdörtgen çiziyorum. Ve şurada da bir kanal gibi bir dikdörtgenimiz var. Hemen ölçülendirmelerini veriyorum. Şurası 24 milimetreymiş. Buradaki kenarımız 3 milimetre. Buradan şuradaki noktam da 30 milimetreymiş. Burası da 84 milimetreymiş. Şuradaki ölçüm 50 milimetre. 84'ten 50'yi çıkartırsak 34. 34'ü 2'ye bölersek 17 milimetreymiş buradan burası da. Şuradaki yüksekliğim de 9 milimetreymiş. Buradan şuradaki yüksekliğim de 67 milimetreymiş. Şurada da bir yarım dairem var. Hemen onu da çizelim. Onun da yarıçapı 15 milimetreymiş. Yani çapımız 30 milimetre olacak. Şuralara budadım. Şurası da 10 milimetreymiş. Burada yazıyor da. Şuradaki kenarlarımı da eşit yapıyorum. Unsurlarımdan katı oluşturuyorum hemen. Oluşturacağım katı 28 milimetre. Onu da şuradaki ölçüden görebiliyoruz. Burada 28 diyoruz. Hemen şöyle katı oluşturacağımız yerlerimizi de seçtik. OK dedim. Böyle bir katımızı oluşturduk. Hemen şuradaki yuvalarımızı yapalım. Şöyle bir çizgi gelmiş. Sonra şuradan bir yay dönmüş. Sonra da aşağıya doğru bir çizgi inmiş. Hemen aynalamak için şuraya da bir yardımcı çizgi çizdim. Hemen ölçülerini veriyorum. Şurası 6 milimetreymiş yarıçapı. Buradan bu kenarımın uzunluğu da 8 milimetreymiş. Onu da 28'den 12 çıkartıp 2'ye bölerek bulduk. Şurayı da hemen kapatalım. Bunu aynalayıp hemen aradaki şu 70 milimetre olan ölçümüzü de verelim. Ki çizimimiz tam tanımlı olsun. Oradaki ölçüyü de verdim 70 milimetre olarak. Şuradaki çizgimle şu kenarımı da aynı doğrultuda yapıyorum. Şimdi çizimimiz tam tanımlı. Unsurlarımdan ekstrüzyon ile kesiyorum. Oradaki kanallarım da artık oluşmuş oldu. Şimdi şuradaki çizimimi yapmak istiyorum. Geldim burada bir çizim başlattım. Şuradan itibaren büyük dairemi sonra da küçük dairemi çizdim. Hemen ölçülendirmeye başlayalım. En büyük dairem yarıçapı 17,5'muş. Yani çapı 35 mm. İçerideki dairemin yarıçapı 12'ymiş. Yani çapı 24 mm. Merkezimle en aşağıdaki kenarımın ölçüsü de 25 mm'ymiş. Şurada gözüküyor. Şuradaki noktamla şurayı da dikey yapıyorum. Unsurlarımdan ekstrüzyon ile katı oluştur diyorum. İki tane yönü aktif edeceğim. Yön birimiz 16 mm gidecek. Yön ikimiz de 44 mm gidecek. Toplamda 60 mm buranın ölçüsü olmuş olacak. Okey dedim. Onu da oluşturmuş olduk. Şimdi şu yanlarındaki yerleri yapalım. Hemen burada bir çizim başlatıyorum. Objeleri dönüştür diyorum ve burada bir çizim çıkarttı. Hemen şuralarımdan Hemen ölçülerini verelim. Buradan burası 6 milimetreymiş. Aralarındaki mesafe de 12 milimetreymiş. Objeleri buda komutumla buraları kesiyorum. OK dedim. Unsurlarımdan hemen ekstrüzyon ile kesiyorum. Ne kadar kesecekmişiz? 10 milimetre kesecekmişiz. Onun ölçüsü de burada yazıyor. OK dedim. Şimdi buradaki kes ekstrüzyonumu buraya yansıtmak için buradaki düzlemimde bir plane oluşturup o plane'i ortaya doğru getireceğim. 14 mm olarak getirirsem tam parçamın ortasına gelmiş oluyor. OK dedim. Ctrl 7 ile izometrik bakıp buradan aynalama komutuma tıklıyorum. Aynalama yüzü düzlemimi soruyor. Düzlemimi seçiyorum. Aynalanacak unsurlarımı soruyor. Geliyorum buradan kes ekstrüzyonumu seçiyorum. OK'ye tıkladığım zaman arkada da aynalamış oldu. Düzlemimi gizledim. Şimdi şurada bir kesme işlemim var. Geldim oraya da bir dikdörtgen yapıyorum. Ölçülendirme ile oranın da ölçüsü şurası 18 mm. Bu kenarımdan bu kenarım 5 mm'ymiş. Nasıl anladım? Şurada 28'den 18'i çıkartıp 2'ye böldüm. Bu kenarımda 7,5 kabul ediyorum burayı da. Unsurlarımdan orayı da kesiyorum. Şuradan yüzeye kadar deyip şuradaki yüzeyimi seçiyorum. OK dedim. Burada da hemen bir kesme işlemi oluşturuyorum. Çünkü içi boş gözüküyor. Dikdörtgenimle şöyle bir dikdörtgen çizdim. Şu aralarım 5 mm. Burası da aynı şekilde. Unsurlarımdan orayı da aşağıya kadar keseceğim. Yani 58 mm. Onu da 67'den 9 çıkartarak buldum. OK dedim. Son olarak da şurada bir deliğim varmış. Hemen o deliğimizi de yapalım. Akıllı ölçülendirme ile dairemin çapını 12 kabul ediyorum. Merkezimle aşağıdaki kenarım 37 milimetreymiş. Şuradaki ölçümü de verdiğim zaman çizimim tam tanımlı bir hale gelmiş oluyor. Unsurlarımdan orayı da kesiyorum. Yüzeye kadar deyip buradaki yüzeyimi seçiyorum ve OK diyorum. Bu videomuzda da örnek bir parça çizdik. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere.